Ey yar! Aşk namaz kılmaya benzer. Niyet ettikten sonra etrafa bakılmaz. Hiç aklımdan çıkmayanımsın. Namaza durduğumda gelirsen aklıma, ne olur gelme. Rabbimle aramıza girme. Bekle beni. Dualarımın şafağında ben amin derim, dönerim sana. Ömrümsün, kıymetlimsin. İsmini avuçlarıma fısıldayıp Rabbime yolladığımsın. Öyle bir an gelir ki ne getirdiğini bilemezsin. Yüreğindeki Allah aşkını, gözlerindeki ayet sıcaklığını, ellerindeki dua ferahlığını, eğer eşlik edecekse adına soyadım, ahirete kadar senin olsun sol yanım. Ey yar! Saklama boşuna sevdiğini. Duamda sobeliyorum seni. Sen benim yüreğimde avuçlarıma dökülen, Rabbimden istediğim en hayırlı duamsın. Anla ki şiir de sensin, dua da. Eğil ömrüm, ismimi anan dudaklarını öpeyim de darısı kalbime bulaşsın. Ömrüm seninle nasiplensin. Ey sevgili, birini seversen eğer, namaza durur gibi seveceksin. Ne nefsin bakacak başka yöne, ne de gözlerin. Duydum ki arkamdan beni sevdiğini söylemişsin. Bu düpedüz gıybettir, biliyor musun? Gelip yüzüme söylesen sevdiğini, ben hep dua etsem, ömrün ömrüme nasip olsun diye. Sonra avuçlarını açsan, duana duamla dokunsam, ömrüme nasiplensen, bir ömür boyu, bir ömür boyu.